Let the darkness take control.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl sıhhiye görevi kolayca yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Daha çok bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk öncelikle arkadaşlar böyle adamların çok olmadığı, kalabalık olmayan bir yere atlayacaksınız. İyice bir lootunuzu yapın. İkinci olarak ise yani illa dörtlü değil de böyle samimi olan arkadaşlarınızla gireceksiniz. Yani üç dört kişi olacaksınız bu görevi yapmak için. Yani samimi olun, yani otomatik eşleşmede gelirlerse yapmazlar bence. Üçüncü olarak da bir araba araç bulacaksınız arkadaşlar. O araçla arkadaşınız gelecek. Tam böyle duvarın dibinde siz bekleyeceksiniz zaten burada. Duvarın dibinde. Arkadaşı gelecek. Tam böyle duvara çarparken arabadan atlayacak. Zaten o otomatik bayılmış olacak. Siz de böyle böyle kurtararak görevi tamamlamış olacaksınız. Şimdi yapacağız görevi. Zaten benim az kaldı. Altı falan kalmıştı. Ben bayağı uğraştım, yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Canı az görüyorsunuz. Şimdi bir kere daha atladığı zaman yüksek ihtimal bayılacaktır. Git kanka atla. Siz bu duvar dibinde bekleyin arkadaşlar. Gel. Gördüğünüz gibi bayıldı. Kurtarıyoruz. Böyle böyle yaparak siz tabi üç dört kişi olabilirsiniz. İşiniz daha da kolaylaşır. Biz bir kişi olduğumuz için böyle biraz zorluyor. Siz de bir takım olursunuz daha kolay olur. Gel kanka. Bayıldı. Gördüğünüz gibi illa bayılıyor yani. Siz de bu taktikle yapabilirsiniz görevi. Umarım yardımcı olurum arkadaşlar. Adam var bu arada, shelter'a gidiyorlar. Yani adamlara pek gözükmemeye çalışın.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Çünkü arkadaşınız bayıldığı için yani çabuk çabuk canı gidecektir. Shelter'dan bakıyorlar ya. Gel şuraya sen. Dur ben şuraya bir duvar yapayım. Bir dakika. Tamam. Dediğim gibi öyle kalabalık yere atlamayın. Yoksa hemen ölürsünüz. Görev iptal olur. Bu şekilde yapabilirsiniz görevi.
Az önce işte bir hata yaptık. Öldük orada. O yüzden yer değiştirdim. Dediğim gibi kalabalık yerlere sakın atlamayın. Orada iki ekip üç ekip falan vardı yani. Biz de bir hataya öldük. Şimdi bak yine göstereceğim görevi. Zaten az kalmıştı. Tam bitmedi. Göstereceğim size görevi. Ben kulübede değilim. Sana bakmaya geldim yalnız. Sen gel yine kulübeye. Dediğim gibi duvar dibinde bekleyin. Takım arkadaşınız bir araba bulsun. Gelsin tam sizi böyle çarparken atlasın. Zaten otomatik bayılıyor o. Siz onu kurtararak görevi yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğim. Gel kanka. Gel. Gördüğünüz gibi canı bir zaten bir falan kalıyor. İkinci denemede artık hep bayılıyor yani. Ve bayıla bayıla canı çok gitmiş oluyor arkadaşlar. Yani hemen hızlı davranmalısınız. Bot geliyor. Silahım yok. Yok mu bir botum? Bekle, gelme bekle. Silahın varsa vursana. Gel gel mutlayalım. Ölmez ki. Bir dakika seni bayılsın bayılsın. Arkadaşlar böyle canı varsa botu da bayıltabilirsiniz arkadaşınızı. Tamam seni bayılsın o. Bana vur. Tamam. Gördüğünüz gibi bota bayıltabilirip yine kurtulabilirsiniz.
I need a weapon.
Ben de silah kanka. Şimdi benim iki kere daha falan yaptıktan sonra bitiyor görevim. Ha, bot silah varmış. Bot silahları al. Gel kulübe yine aynı şekilde. Arkadaşlar umarım yardımcı olmuşumdur yani. Kurtardım. Son bir iki falan. Sonra bitiyor görev zaten. Bu şekilde yapabilirsiniz. Son bir galiba bu. Bunu da yap. Gel kanka atla duvara. Ben bekliyorum seni burada. Çok uzaklaşma ya, zaten canım bir. Gel. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolayca oluyor. Siz tabii bir değil bir, daha çok arkadaşlarınızla yapabilirsiniz samimi olduğunuz.
Tamamdır, bu son galiba. Sonra kurtarıyorsunuz bu şekilde. Ve benim görevim bitti. Size de oyun sonu göstereceğim zaten. Bunu beş yüz kere yapmalısınız arkadaşlar. Bu da bayağı zaman alıyor zaten. Ama siz de dediğim gibi dört takım arkadaşıyla yapabilirsiniz daha rahat bir şekilde. Biz bir kişiyiz. Şimdiden premium sandığınız hayırlı olsun arkadaşlar. Pochinki'ye doğru gidiyoruz. O biraz görevimiz bitti. Biraz fight'e girelim dedik. Şimdi Pochinki'ye doğru devam ki. Pochinki'ye geldik. Ama burada da adam yok ya. Fight yapalım dedik. Fight nerede?
Bak görevi almamışlardır.
İnşallah. Buraların kapısı açık ya. Buralara gelmişler. Pochinki'de bir şey çıkmadı. School'a doğru gidiyoruz. School'da vardır umarım adam. Bayıldım ya. Kanka al onu. Beni bayılttı. Beni al. Geliyor adam. Alırız onu biz. Alırız onu. Nereden geliyor ya? Yukarıda yukarıda. Canı çok az. Aga be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş yüz defa takım arkadaşını kurtar. Sıhhiye beş görevini yaptık. Zaten üç beş tane vardı, onları da yaptık. Verdiğim taktikle siz de yapabilirsiniz. üç tane premiumumuzu şimdi de hayırlı olsun. Aldık. Siz de doya doya açın. Şimdi bir yer Livik girelim, ondan sonra videoyu bitireceğim. Dediğim gibi Livik atladık, müsteyindeyiz. Bayağı kalabalık. Yanmıyor adam. Gel. Kask yok, bir şey yok.
Ben internet çekmiyorum ya.
Dal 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 dal. Dal. Atla atla adam. Burada da var. Helal. Adam aşağıdan geliyor herhalde. Helal be. Al beni. Helal be. Bir kişi daha geliyor.
Çekmiyorum ben ayakta dolmuşa yok. Ayakta dolmuşa yok.
Şarjör yeniliyor.
Çıkmadı mı az?
Ben yattım buraya. Canım yok.
Adam geliyor. Demek yok. Yapamaz. Ne bileyim dur, geliyor adam. Adam adam geliyor, dur ben. Merdivende bekliyorum ben. Molotof attı. Ana binadan sıkıyorlar. Ana binadan sıkıyor. Adam bende, adam bende. Bitirdi. Al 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 al. Helal. Bas bas. Çık yukarı. Çık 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 çık. Adam benden baktan gözükmüyor. Drop düşmüş. Adam geliyor. Nereden sıktılar az önce ya? Alırsın hadi be.
Tamam.
Beni kör et. Olsun. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Umarım yardımcı olmuşumdur. Hoşçakalın.